Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben de bir şey fark ettiniz mi sizce? Ben de bir şey fark ettiniz mi?
Özellikle de
Ne sizce? Hemen yorumlara yazın. Evet. Çizgi. Bu sefer ama daha uzun.
Sürüye dönmeyi daha önce de düşünmüştüm ama bunu hep erteledim.
Bu daha kısa. Bu kızlarla beraber ülkemizde en önemli bir yere sahip olan kültürümüzdeki kişilere şey yapacağız.
Haklısın. Daima sürünün yanında olmam en iyisi.
Onlar kuklaları var bende.
Ben de sana demiştim.
Birincisi bilgili olan Hacı Cavcav, yani Hacivat.
Sırtıma çıkmak istemediğinden emin misin?
Biz bunu Karagöz'ün maceralarındaki en başta kukla şeyi vardı, orada Hacivat'la Karagöz'ü aldım.
Belki bu sayede daha hızlı yol alabiliriz. Ben bu bacaklarla tüm ormanı dolaştım. Hey, vadiye de giderim elbet.
Aldım ve işte bu Hacivat.
Elbette gidersin dostum, elbette.
Ay Karagöz'üm neredesin?
Ama Seni duydum.
Ay Karagöz'üm neredesin? Ve ikincisi ise
Hadi ama. Doğru. Bu tuhaf şey yüzünden çiftlik sahipleri bizi bulabilir. O tuhaf bir şey değil. Benim hızlı ittirgecim.
ve diğeri de Karagöz.
Arkadaşlar başlamayın yine.
Hacivat, Hacivat geldim.
Ama bu şey...
Hacivat bana küstü galiba.
Hızlı ittirgecim.
Ben de ona küseyim de bir daha onu oynamayayım bari.
Yani hızlı ittirgecim. Gerçekten de insanlara ait bir şeye benziyor gelincik.
O benim Bursa'daki en iyi arkadaşımdı oysa.
Bizi kovaladıkları aracı neredeyse aynı.
Ama neyse. Hadi ben de yatayım şurada. Arkadaşlar Karagöz'ün iki kolu var.
Sadece biraz daha küçük. Aslında bayağı.
Buradan böyle tutuyoruz ve hareket ettiriyoruz.
Aa, aynen öyle. İnsanlar bu keçiye sığamaz ki.
Hacivat'ın ise bir tane var.
Yine de bunu Demeter'a sorsak iyi olur.
Onu da buradan tutuyoruz ve hareket ettiriyoruz.
Hadi o zaman. Elbette arkadaşlarım, benim en biricik arkadaşlarım. Biz hep böyle yaparız. Sorunları birlikte çözeriz.
Ama arkadaşlar belki akşama bir video daha çekeriz. Böyle kukla şeyi yaparız. Hani bilmiyorum. Bunları tanıtalım. Karagöz işte.
Seni tekrar gördüğüme çok sevindim gelincik.
Benden bahsediyor.
Bu da Hacivat.
Ben de seni gördüğüme çok sevindim Demeter.
Hacivat Karagöz, Hacivat Karagöz, Hacivat Karagöz.
Şimdi ben ondan bahsettim. Bizim sürü hep böyledir işte.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuza görüşmek üzere.
Bu şeye gelince...
Hoşçakalın. Bay bay.